0 5 3 4 7 9 2 1 4 7. He, alo. Alo. He. İyi günler. He. Bize de iyi günler, bize de iyi günler. Hanımefendi, orası şeydir, bu radyo, televizyon kurulunun üst kurumu. Ya radyonun, televizyonun kurumunun üst kurulu binası, he. He, he, doğru aramışım yani. He. Bak şimdi, anam bacım, hele dur, ben sana şimdi ne diyeceğim ha. Bizim televizyon, yo, yo, bozuk değil, çalışıyor, çalışıyor. He, çalışıyor. He, anten çok yükseğe koyduk, çatıdadır. He. Net çalışıyor, net çalışıyor ama yani benim sorum o değil, bozuk değil. Ben sana, he, dur söyleyeyim. He. Şimdi bak anam bacım, bu bizim televizyonda her şey çıkıyor. He. He, he, he. Dünyada her şey gösteriyor. Ne gösteriyor? At gösteriyor, oyun çıkıyor, film çıkıyor. Fakat bu Zeki Müren çıkmıyor. He, niye çıkmıyor? He? Öldü. Ma ne, bizim haberimiz niye yok, öldü diyorsun yani? Bu televizyonda niye demiyor ki öldü? Yani bunlar ne zaman öldü? Bunlar mezara gitti mi? Bunlar bir şey kesti mi? Et met verdi mi millete? Bizim haberimiz niye yoktur yani? Vey, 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 yazık, yazık, yazık. Allah rahmet eylesin. Gani, gani, gani rahmet eylesin. Güzel sesi vardı ha, diyordu. Gözlerin doğuyor gözlerime. He. Şeylerime doğuyor diyordu. Gözlerin doğuyor gecelerime. He, he. Bak o gitti gideli kimse demiyor gözlerin doğuyor. Ya yazık. He. Ma nasıl ölmüş yani? Kriz vurmuş. Hey, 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 kriz vuruyor durmadan. He. Ma belki bu, yani Kemal Sunal çıkmıyor, Tarık Akan çıkmıyor, Cüneyt Arkın çıkmıyor, Fatma Girik çıkmıyor, Fikret Hakan çıkmıyor, Edila Naşit çıkmıyor, Münir Özkul çıkmıyor. Hele dur daha sayam, aklımda var. Ali Alışık, Sadri Alışık çıkmıyor, Kenan Işık, Ayhan Işık çıkmıyor. Bunlar nerede?
He? Hepsi öldü. Vay, vay, vay. Bunlar hepsi öldü. Ma şimdi filmde kim oynuyor? He? Ma bundan sonra kim oynuyor? Yani dur, bacım, bacım, hele dur, kapatma, dur, dur. O söylemesi ayıptır, o şey, tecavüzcü Coşkun diyorlardı. O öldü, yaşıyor. Yaşıyor. Ma keşke o ölseydi. Onu bir sürü millete tecavüz etti. Ma o niye yaşıyor da? Hele hele. Ben dedim belki o da ölmüş. He. Heh. Ma tamam, neyse, o yaşasın hele dur. O şey niye çıkmıyor bizim televizyonda? Bülent Ersoy? He? Neyi protesto yapıyor? Protesto yapıyor. Neyi yapıyor ha? Kendini yapıyor. Kilo almış, güzel görünmüyor diye çıkmıyor. He. He. Ma söyleyin gelsin bizim memlekette burada gulik yesin, zayıflar ha. He, gulik güzeldir yani, guliki yedi mi üç sefer gulik yesin, bir ayda böyle çubuk gibi olur ha. He. Ma artık bir bundan sonra film milim yoktur. O şey izliyorum ben de. He. O çocuklar açıyor, benim torunlarım açıyor. O bir tane çizgi film vardır ha, çok güzeldir böyle, kediyle fare. Heh, heh, fare kediyi kovalıyor, kedi fareyi kovalıyor, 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 yakalıyor. <laughs> Gene bırakıyor, gene kovalıyor. Bu nasıl kedidir? Ma madem ki yani yakaladın, at ağzına ye gitsin yani. O öyle film mi olur? Ama güzeldir ha. Heh. Güzeldir, güzel, he, kovalasın. He, Jerry Tommy. Ne? Tommy Jerry. He, Jerry, Jerry Jerry. Tommy ya, pisingle fare işte. Ha, öyle diyelim. Ha, kediyle fare. Ha. Tamam, tamam. Tamam. Çok sağ olasın anam bacım, kusuruna bakma, ben seni de meşgul yaptım ya. Heh. Tamam, iyi günler, bay bay. Tamam, sana da bay bay. Heh. Bay bay, bay bay. Heh. Heh. Hadi bay. Heh.